Arkadaşlar biliyorsunuz bir zırh almak için para kasıyorduk. Zırhın fiyatı 35'e kadar düştü. Daha doğrusu şöyle oldu. Arkadaşlar aramızda tatsız bir pazarlık oldu. Hani bir won lafını yapma gibisinden muhabbetler döndü. Neyse girmeyeceğim oraya. Sıkıntı yok. Şöyle bir zırh. 10 şimşek 1000 EP 50 STR artı 6-7'den 40 STR yani 90 STR'li bir mavi plaka zırh. Şimdi bunu alayım. Götüreyim karakterimize giydirelim. Ondan sonra niye böyle bir zırh alıyoruz? Buna ne gerek var? Bu para buna verilir mi? Onunla ilgili düşüncelerimi söyleyeyim size. Şöyle alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Zırhımızı aldık geldik. Savaşçıya giydirdik. Şöyle tekrar göstereyim zırhı. Yeşil yazılarla daha rahat okursunuz. Abi gördüğünüz gibi 90 STR, 1000 EP, 10 da şimşeği var. Şimdi ben bunu niye aldım? Çok basit. Bu karakter maksimum 95. Hadi bilemedin maksimum 100 level olacağı için benim canavarlı zırhlarla bir işim olmayacak. Neden 95 ya da 100 level'da kalacağım? Onun da cevabını vereyim. 95'te bir süre geçirmeyi düşünüyorum. Çünkü cadı ve generallerden drop alabilmek için ileride de ejdere çıktığımız zaman eğer hasarımız az kalırsa ya da ne bileyim işte 100 level'da takabildiğimiz itemleri takmak istersek 100 level'a kasarız. Ama 100 level maksimum olur. 101 bile olmaz. Çünkü bu karakter bir bedensel ve bedensel olduğu için de bunun külfetiyle, masrafıyla yüksek level'larda işte Yohara'da şurada burada ben uğraşmam. Uğraşmak istemem. Ben yıllarca büyülü silah oynamış bir adamım. O yüzden oyunun rahatlığına alıştım. Yani büyülü silahın rahatlığına alıştım. Bedenselle cebelleşemem. O yüzden bu karakteri maksimum 100 level'da final yapacağız diyelim. Bu zırhı da onun için aldım. Şöyle düşündüm. Dedim ki hani 95-100 level'da, hadi 100 diyelim. 100 level'da Zodiac, Ejder yapabilirsek bu zırh bizi götürür diye düşündüm. Ha, aranızdan belki olmaz kardeşim götürmez diyenler olabilir. Abi zamanı geldiğinde deneriz, görürüz. Baktık olmuyor, gider yeni bir zırh alırız mecburen. Ne yapalım yani. Ama bu noktada bence fena olmayan bir zırh. 90 STR, 1000 EP, 10 şimşek. Hiç fena değil bence. Bu şekilde yani. Söylemek istediklerim bu kadardı zırhla alakalı. Ben şimdi gideyim şunun biraz tozunu attırayım. Gidelim biraz farm yapalım. Aradaki farkı gözlemleyelim. Ondan sonra devam edelim videoya.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz para kasmaya çalışıyoruz. Para kasmak için de işte item falan deniyoruz. Genelde artı basıyoruz. Aynı şekilde map'te kasarken düşen çelikleri de değerlendirmek istiyorum. Ufak bir tahminim var bu konuyla ilgili. Satılabilir diye düşünüyorum ama emin de değilim. O yüzden deneyerek başlayalım. Fazla tatava yapmayalım. Bir de tabii 65 level silahların işte muharebedir, yelpazedir, çandır. Özellikle yay, işte sarı ejderha yayı falan. Bunları da denemek istiyorum elime geçtikçe ve malzemesini aldıkça. Daha da önemlisi. Sesleri açmamışım. Hemen açayım. Çelikler yine bildiğiniz gibi kütür kütür yanıyor maşallah. Bu arada buraya ne kadar won yatırdım derseniz artı basma malzemelerine ayıptır söylemesi 3 won kadar gömdüm. Ama 200'lü 200'lü aldığım için önümüzdeki en az bir hafta boyunca hiç takılmadan deneyebiliriz bunları. Arkada da var biraz. 3. artı 8 geldi. Para bitti. Ben şunu alayım geleyim hemen. Bu hafta bu benim başıma 4. ya da 5. kez falan geliyor. Hatun'dan parayı aldık. Yani şamandan. Hatun derken devam edelim bakalım. Kılıbık gibi bütün kasayı hanıma emanet ettiğimiz için <laughs> para lazım olduğunda ondan istiyoruz. Bayağı zor geçiyor bunlar ya. Böyle miydi bunlar? Sonradan mı biraz gıdıkladılar ayarlarını bilmiyorum. Sanki bu kadar kalın değildi bunlar diye kalmış aklımda. Çelik yandı. Bir tane şaman çeliği geçsin de bari şamana giydirelim hadi. Geçmedi maalesef. Toparladıkça denemeye devam ederiz. Bizim yeni aldığımız zırh 90 STR'ydi biliyorsunuz. Bir de bundan daha önce, yani bu zamana kadar kullandığımız örümcek plaka vardı 50 STR'li. Aradaki farkı şöyle bir gözlemlemek için aynı isimde, yani aynı metinden iki tane kesip daha önce simyada falan yaptığımız gibi ekranı ikiye bölerek bir karşılaştırma yapacağım. Bakalım aradaki fark ne kadar olacak.
Map'te metin keserken metnin ortalarına doğru falan oyun silahımın bir anda süresi bitti. <laughs> Keşke onun şeyini alabilseydim, kaydını falan. Ben genelde kaydı metnin sonuna doğru açtığım için onu yakalayamadım maalesef. Silahımız bitti. Üstümüzde silah alacak para da yok. Ne yapacağız? Abi bizim yadigarı depodan çıkarıp kullanacağız. <laughs> Beta map'te KDP ile metin kırmaya devam edeceğiz. Çünkü elimizde şu an başka silahımız yok. Başka alternatif de yok. Arkadaşlar ben bu bedensel denen karakteri sevmem. Sevmediğim için de şu an hani çok böyle bayılarak oynamıyorum açıkçası. Bir yandan elim sürekli ulan gideyim bir sura açayım diye. Zaten açacağım da acele edesim geliyor, böyle hemen açasım geliyor. Ama bak elinde kıytırık bir 39 ortalama KDP var. Level silahıyla 70 level'lık o level silah kılıçla 10k vurduğu metne bak bu KDP ile 8.5'u görüyor. Bu da bu karakterin güzelliği. Hani iyi de öldür hakkını ver demişler ya. Bu da o hesap. Ama gel gelelim abi biraz ileri gittiğin zaman oyunda, hatta yani biraz ileriden kastım map'te bile, yani şu map'e girdikten sonra bunu hissetmeye başlıyorsun. Bu arada güneş özütü etkinliklerine katılın. Gerçekten çok işe yarıyor. Ben uzun zaman depolayıp depodan kullanmıştım epey bir süre. Hani bittiği zaman şu potlara basmak, unutmuşum resmen pot basmayı. Bunları kasın abi. Etkinlik geldiği zaman 12 saatlik geliyor. Bunu aksatmayın bence. Neyse, bedensele dönelim. Bedenselin bu huylarını ben sevmem. Sevmediğim için de dediğim gibi çok ayla bayla oynamam bu karakteri. Ama işte elinde kıytırık bir KDP ile 95 level metnine 8.5K vurabiliyor. Tabi işte simyamız var, şu var, bu var. Onların da etkisi büyük ama sonuçta vurabiliyor yani. Bak burada bir tane kemik surat var. Ulan bu oyun buralarda biraz kasıyor ama niye böyle yapıyor anlamadım ya. İkinci köy falan olsa diyeceğim ki herhalde sağda solda hile var. O yüzden kasıyor ama burası da koskoca map. Burada hile ne arasın?
Kemik surata kaç vuruyoruz? Dur dur dur. Önce bir yaşam basalım. Nasıl olsa bu serverda yaşamın limiti yok. Depoda dolu ağzına kadar. Açıkçası acımıyorum yani. Şurada 3 kuruşluk itemlerle farm yapmaya çalışıyoruz. 3 kuruşluk, daha doğrusu 2 kuruşluk <laughs> yaşamlara da acımaya niyetim yok. Basmayacaksak niye çıkarıyoruz bunları? Bunları temizleyelim hemen. Sonra itemleri alalım. Bu apoletleri zırh dönüştürmek için kullanacağım bu arada. Şurada biriktiriyorum. Pelerin. 600 pelerin bir won'dan satılıyor. Hiç gerek yok 700 tanesini birden vermeye. Onu da söylemiş olayım. İhtiyacı olan gelip alıyor abi. Acele etmeyin. Karanlığın sandığını alalım. Bir şey daha vardı orada. Altın kumaş. Evet. Video çekmeyeli epey oldu. Atmayalı daha da uzun zaman oldu. YouTube'a videoları atmayalı. Maalesef ben bir yandan çekiyordum ama atmaya nasip olmadı maalesef. Bir hastalık geçirdim. Onun detaylarını videonun sonunda anlatacağım zaten. Bu izlediğiniz videoların ben başta da söylemişimdir. Farklı farklı tarihlerde çekilen videoların birleştirilmesi. Çünkü boşa gitmesin, silmeyeyim diye. Hem de takip eden arkadaşlar aradaki gelişmeleri kaçırmasınlar diye koyayım dedim. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki korları açacağız. Saymadım burada ne kadar kor olduğunu. İşte benim 3 çarım var biliyorsunuz. 3 hesabım var. Toplam 15 karakter kor yapıyorum. O kadar vaktim oluyor. Onları şimdi bir açalım bakalım. Ender'e kadar götüreyim ben. Ne kadar antika çıkarabileceğiz ona bakarız. Ender'e kadar geçirdim savaşçının korlarını ama yani en azından Yakut çok fena geçti. Yani çok kötü geçti. Onu söyleyebilirim şimdiden. Hiç uzatmadan atalım hemen yukarıya şunları. Ondan sonra işimize bakalım. Ne oldu şimdi? Bir tane 10x mi geçti? Aynen. Grana birincisi geçti. İkinci de geçti. Yani zaten geçmemesi gerekenler geçer her zaman. Benim elimin değdiği şey öyle olur yani. Yeşim bu da yandı. Ulan ne kadar kıytırık şey varsa geçirdi ya. Elması da geçirmezsin sen şimdi. Bir tane verdi bari. Yakut ver de paramızı kurtaralım hadi. Ver. Vermedi. Canım sağ olsun. Ben diğer iki karakteri de aynı şekilde Ender'e atayım. Antika'ya giderken beraber atalım. Geçtik ikinci karaktere. Maalesef bunda da gidişat pek iyi değildi. Bakalım kaç tane antika çıkarabileceğiz bundan. 12'de başlıyorum yine. 1'de 1 yaptık. Grana var mı? Bir tane alalım Grana. Grana bile vermedi. Safir. Bir safir geldi.
Bir tane daha verir misin? Onu da vermedi. Yani para ihtiyacımız var ya. İlla ki önümüze bir taş koyacak yani oyun. Yeşim ulan peş peşe yaktı be. Hadi bir tane yakut deneyelim diyecektim. Denemelik bile yakutumuz yokmuş. Altyapı da yok. Çıkmamış yani maalesef. Alt tarafta o kadar kötü yakmış ya. Yeşimden hiç geçirmedi. Elmas da yokmuş. Yani neyse, yorum yapmayacağım. Son karakterlere geçelim. Ondan sonra bu işi çabucak bitirelim. Toparlayalım. Zaten elimizde herhalde 5 wonluk falan simya olacak galiba. Geldik 3. ve son çara. Bakalım bundan en azından bir tane antika yakut alabilecek miyiz? Çok fazla dikkat etmedim Ender'e atarken ama dur bakalım. Bir tane antika onyx alabildik. Grana gelmedi. Yine gelmedi. Abi niye böyle oldu acaba bu ya? Şansları falan mı kısıtlar diyeceğim de hiç de öyle tutup istatistiğini tuttuğum bir şey olmadığı için ezberden konuşmak istemiyorum da. Bayağı yandı bu hafta. Yani bu açımda. Bu hafta düzenli olarak açmıyorum zaten bunları da. Yakut bir tane ver be. Hadi bak. Pazara atacağımız, hani götürüp pazara atmaya değer bir şey olsun üstümüzde. Ver bir tane. Vermedi abi. 3 karakterde, yani 3 hesapta nereden baksan herhalde bir 300'e yakın kor vardı ya. Belki fazlaydı yani. Ona rağmen bir tane bile hiçbirisinden antika yakut alamadık. Bakalım ne almışız? Bir tane onyx, bir safir, bir yeşim, o kadar. Şunları bir birleştirelim. Ben hepsini vereyim savaşçıya. Bir de orada bakalım toplamda ne yapmış. Toplamda elimizde kaç tane antika olmuş ve hangileri olmuş ona bakalım. Bir tane elmas var. Yakut hiç yok. Bir tane yeşim var. 3 tane safir, 2 tane grena ve 3 tane de onyx var. Yani burası toplasam 5 won ediyor mu? Ediyor tabi de. Hakikaten uğraştığına hiç ama hiç değmedi yani bu sefer. Bu açım tamamen boşa gitti diyebiliriz. Yani en azından benim açımdan. Bu arada şu şekilde ETP yapan arkadaşlara imrenmiyor değilim. Yani imreniyorum derken yanlış anlamayın. Kazandıkları yanga paraya falan değil. İmrendiğim tek şey sabırları. Çünkü ben bak 3 hesap yapıyorum, 15 karakter. Böyle baygınlık geliyor. Kalp krizi geçirecek gibi hissediyorum kendimi. Helal olsun. Yani kafası kaldıran adama bu işi helal olsundan başka bir şey diyemiyorum.
Toplamda 18 tane zümrüt çevirmeyi başardık. Eğer piyasasını düşüre düşüre birbirlerine KS ata ata bitirmedilerse 40 M'den satılıyor tanesi. O da aşağı yukarı 7 won 20 M mi yapıyor? 7 won 10, tabii 7 won 20 M falan para yapıyor şu an burası. Güzel para. Hayırlı olsun. Size pazarı gösterene kadar yine bazı itemler çekilmiş. O zaman hemen takviye yapalım. Çünkü yer kalmamıştı pazarda. Şimdi burada gördüğünüz para 5 won 60 M'lik para ve üstüne işte 7 wonluk parayla beraber üzerimizde paramız birikmeye devam ediyor. İdareten bir kılıç alacak kadar para çıkaracağız. Onunla bir kıytırık bir zehir alacağız. Ondan sonra daha ileriki safhalarda kullanacağımız silahları da almak için para biriktirmeye devam edeceğiz. Ama bize şu anda hani KDP yerine şöyle 40 ortalama civarında falan bir zehir lazım en azından. O yüzden para kasmaya devam. Pazarı şöyle göstereyim. Zümrütler doluydu. Zümrütlerin çoğunu çekmişler. Güzel olmuş. Kaçtan koymuştum? 39.650'den koymuşum. Tıkır tıkır gidiyor. Umarım piyasa böyle kalır. Gerçekten bu itemin hakkı bu. Arkadaşlar KS atmadığı zaman bu şekilde kolaylıkla satılıyor bu item. KS atıp piyasasını 30 M'e indirmenize hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi 40 M'den de satılıyor yani. Neyse. Ondan sonra simyalarımız var. Bir tanesi bile kıymetli değil. Yani aralarında en kıymetlisi işte elmas. Maalesef yakut hiç çıkaramadık. Daha pazara koyacağım itemler var. Ben bunları halledeyim. Sürekli göstermeye gerek yok. Pazardaki itemler hızlıca satılınca dedim ki alacağımız silahı alalım. Belki ileride ya da birkaç saat sonra bir daha bulamayız onu. Şöyle bir zehir beğendim ben. Ucuz fiyatlı. Neredeydi o? 13 won'a. Aynen. 40 ort. Bir dakika şu pencereyi düzelteyim. Pazar alanı yine bildiğiniz gibi kasıyor. 40 ort, 2 bayılma, 4 hayvan, 6 ork. 4 hayvan, 6 orku saymayın. 2 bayılma, 2 bayılma, 2 bayılmadır. Metin kırarken ya da beta map'teki bossları temizlerken işe yarar. Zaten benim üstümde tılsımdan gelen de sersemlik vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onunla beraber güzel olur. Şunu alalım 13 won'dan. Hayırlı uğurlu olsun. Savaşçımızın eline verelim. KDP ile gezmekten artık kurtulsun. Evet, böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bir önceki videoda başlattığımız çekilişi ben zaten topluluk kısmından açıklamıştım kazananları. Ama görmeyenler için burada tekrar bir hatırlatalım. Utkan 2K, Kral Games 3 ve Mertel 72 kullanıcı isimleriyle kayıt olan, ANKAPİN'e kayıt olan arkadaşlarımız 100 liralık site bakiyelerini aldılar çoktan.
Eğer hala aralarından görmeyenler varsa videoda açıklamış olayım dedim tekrar. Buna benzer çekilişler devam edecek bu arada. Sponsorumuz ANKAPİN'e kayıt olarak referans listeme girebilirsiniz ve işte %30 happy hours geldiği zaman mesela oradan da alışveriş yaparak hem beni desteklemiş olursunuz hem de indirimli ve güvenli bir şekilde Ankapin'den alışveriş yapabilirsiniz. Maalesef bu video çekilirkenki süreçte arada çok fazla boşluklar olduğu için hem biraz dağınık hem de içi boş oldu. Kusura bakmayın. Önümüzdeki videolarda boşluğu kapatmaya çalışırız diyelim ve şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.